Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. H bir Z bir oynuyoruz ve yanımda Easter Gamers T V'den Mete var. Meteciğim hoş geldin.
Hoş bulduk abi. En son yedinci olmuştuk. Yedincilikten sonra birinciliğe giden yolda, zafere giden yolda kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Aynen. Devam ediyoruz. Bayağı uzun bir video olmuştu arkadaşlar hatırlayacağınız üzere.
Evet.
Ve Mete'nin de dediği gibi yedinciye oynadık abi. Bu sefer ilk üçe oynuyor muyuz Mete?
Aynen abi.
<laughs>
Bir, hemen birincilik olmasın da olayımız. İlk üç diyelim. Bu sefer ilk üç diyelim. Bu sefer
Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Bir önceki bölümde abi birinci olacağız, birinci <laughs> olacağız falan.
abi çok yüksek oynayınca da çok fena düşüyoruz ya. Yani çok fena çarpıyoruz.
Abi çok fena taklaya geliyoruz Meteciğim.
Aynen öyle.
O zaman şöyle yapalım abi. Bu bölüm şansı olsun. Kader bize hangi yolu çizerse arkadaşlar.
Tamam, o zaman öyle diyoruz abi. Bugün bakalım hakkımızda hayırlısı ne varsa.
Aynen. Aynen abi.
Hakkınızda hayırlısı direkt yüz on beşincilik. <laughs> Direkt oyuna giremeden bızıt.
<laughs> Ki kesinlikle.
Bu arada bir güncelleme geldi abi bana.
<laughs>
Sana da geldi mi oyunda?
Abi şu an yani ben direkt oyuna girdim.
Hmm.
Gelmişse bile ben otomatiğe almıştım. Herhalde yüklemiştir Meteciğim.
He, anladım. Anladım. Bir güncelleme geldi. Acaba değişiklik oldu mu? Zaten en son bir F P S sabitleme getirmişlerdi. Öyle bir güzellik olmuştu.
Aynen. Aynen. F P S fix gelmişti Meteciğim daha önce.
Hı hı.
Ee, şimdi ne geldi hiç bilmiyorum abi.
Abi sanırım gene böyle ufak tefek düzeltmeler gelmiş olsa gerek.
Aynen aynen. Ya bu oyunun çok düzelmesi gerekiyor Meteciğim.
Kesinlikle ya. Kesinlikle katılıyorum abi.
Yani eğer düzelirse abi on numara bir oyun olabilir arkadaşlar.
Kesinlikle katılıyorum. Yani
Gerçi biz şu an bile keyif alıyoruz ya, sıkıntı yok.
aynen öyle.
<laughs>
Biz yani tadını çıkarmasını biliyoruz. Tadını çıkartarak izlettiğimize de inanıyoruz.
Eyvallah. Ona da zaten taklitçiler artı oy vererek olaya giriyoruz abi.
Olaya giriyor.
Şimdi e, Meteciğim seni görüyorum.
Beni görebiliyor musun abi? Gel.
Hemen yanındayım. Solundayım senin.
Abi beni görüyorsan bak şurada hemen bir kulübe var, ona ineceğiz abi, gel.
Abi sen ne tarafa iniyorsun? Abi ileridekine inseydik ama neyse tamam devam abi.
Oraya yürürüz diye düşündüm.
Tamam tamam kardeşim.
Oraya yol alırız diye düşündüm. Buraya hazır inen yokken.
Hop hop taklaya gireceksin. Abi ben şöyle ineceğim.
Hop.
Evet şu an şeyi tutturacağım abi.
Hop F.
<laughs> Evet çok güzel kardeşim hadi bakalım.
Hoppa. Abi F sekizdeki kulübeye indik. Aa ben de lan ne oldu?
Ne oldu abi?
Kameram sapıttı bir dakika. Hah, hah düzeldi.
Tamam abiciğim. Tamam. Şimdi Meteciğim hadi bakalım kardeşim yine takla başla sen.
Haydi abi. Üçüncülük bu sefer. Ben üçüncülük diyorum ya. İnanıyorum.
Abi abi adam inanmış.
O kim lan?
Oo bir dakika biri var.
Aha, aha biri geldi.
Bu kim lan?
Aha biri geldi.
Oğlum alacağım alacağım alacağım.
Abi silah almadı, silah almadı.
Şşt.
Sen al sık.
Tamam biliyorum biliyorum biliyorum.
Lan Şakir.
<laughs> Abi şşt, alo Şakir gel buraya gel buraya gel buraya.
Gel bakayım buraya.
Kaçma oğlum. Abi yalnız bayan mı bu? Merhaba hanımefendi nasılsınız? Çıkabilir miyiz? Abi taklaya gelecek.
Hayır mı? O zaman geber.
<laughs>
Abi şu bir.
Taklaya geleceksin.
Şu bir hocam.
Evet. Arkadaşlar ilk kilimizi aldık. <laughs> Burada bir tane hanım olur. Hanımefendi. O da çaycı.
Aynen. Abi çaycı hanım falan.
Ne oluyor? Sen ne ayaksın ya falan. <laughs>
Buradaki tek hatun kamu kızıdır.
Aynen abi.
Abi yalnız valla bereketli başladık yani.
<laughs> Aynen. Şimdi Meteciğim ilk kilimizi <laughs> yalnız bu kill çok şeyden geldi ya, bonus oldu bize.
Aynen çok beleş oldu abi. Geçen bölümün geçen bölümde iyiydik ya. Onun şeyi ödülü oldu bu bize.
Aynen. Aynen abi. Şimdi e, sol tarafta yerleşim birimleri var Meteciğim. Tam ileride.
Hadi gidelim abi.
Oraya doğru gidelim.
Arkandayım.
Tamam kardeşim. Abi seksen dokuz kişi kaldı.
Abi bu arada e, şunu söyleyeceğim ben. Bana denmiş ki Mete abi niye H bir Z bir'de hep bayan karakter seçiyor diyor.
Buyur abi.
Arkadaşlar ben seçmiyorum. Ben oyuna girdiğimden beri böyle. Ya ben değiştiremiyorum. Mesela az önce videoya başlamadan önce bir değiştireyim dedim. Hadi erkek karakter alayım diye. Ya öyle bir karakter seçme yeri yok. Ben bulamadım. Bilen varsa söylesin değiştireyim yani. Niye bu Mete niye hep kadın oluyor ya falan deniliyor da.
Abi karakter.
Yani her iki cinsten de bir şey görün diye. Erkeği zaten Selim abi alıyor. Bari bayanı da ben alayım da her iki cinsin oynayışını da görün diye yani.
<laughs> Aynen aynen. Ya çok ufak şeyler bunlar arkadaşlar ya.
Aynen takılmayın.
Takılmayın bu kadar. Hop, soldan silah sesleri mi geliyor abi?
Öyle mi diyorsun?
Abi çok fena bak. Rüzgar esiyor Meteciğim.
Ben arkam ben ustamın arkasından geliyorum ya.
Eyvallah kardeşim, hayırlı yolculuklar. Yalnız öyle arkasından geliyorum falan şekli yapıyorsun.
Arkandan geliyorum ha.
Ondan sonra ilk beni indirecekler. Yem olarak atıyorsun beni Mete. Yeme bizi şimdi.
Abi ama ne konuştuk? Biz bölüm sen yem, bir bölüm ben yem. Bazı bölümler ikimiz birden yem.
Aynen. Üçüncü bölüm yem yem abi.
Yani
<laughs> Hadi bakalım. Yeni biz şizofrenik konuşmalara başladık Mete. Sonumuzu hiç hayır- hayırlı görmüyorum.
<laughs> peki ben sana ne diyeceğim? Bu bölümde veriyor muyuz bir kapaklık fotoğraf?
Abi hadi bakalım. Bak hatta ben şöyle yapayım.
Mesela sen ben böyle ben çömeyim ayakkabını temizletirken falan. Ama ayakkabın yok.
Aynen. Yok yalnız o, o sıkıntı olabilir. <laughs> Hayır yani böyle portre açısından diyorum.
Değil mi? Doğru diyorsun. Ben çömelince falan haklısın abi, doğru doğru. Hiç etik değil bunlar.
Evet. Meteciğim biz ilerleyelim. Kapak fotoğrafını boş ver abi.
Boş ver abi. Aynen pozisyon bulursak ona göre bir şekil yaparız.
Aynen. Aynen abi. Evet. E, Meteciğim bayağı keyifli başladık bu sefer. Dur bakalım ne olacak kardeşim.
Aynen çok keyifli başladık abi. Keyifli başladık.
Evet.
Elimiz kanlı başladık. <laughs> Allah kahretmesin.
Aynen böyle bonustan adam aldık falan. Güzel oldu yani.
Yani nasıl sıkmayın da nasıl şey yapmıştır çocuk. Ulan Allah kahretsin daha yeni girdim.
Değil mi ya?
İki tane elemanın önüne düştüm grubun o.
Ama onu görünce oyuna ilk girdiğim günler aklıma geldi mesela.
Heh, değil mi?
Ben de öyle noob'tum. Şimdi Uber noob'um.
Şimdi Uber nüfuz ama yani o çocuk da bizim çektiklerimizi anlasın istedik biraz.
<laughs> Evet anlasın. Sonra o da insanlara karşı bir e, şiddet. Yani bu oyun zaten şiddet oyunu.
Kesinlikle. Yani
Ondan sonra o da affetmeyecek yani.
Gerçi silahı o alsaydı o bizi taklaya getirdi Mete.
Hayır. Hem de nasıl abi, çatır çatır sıkacaktı ve üstüne e, şeyden seslenecekti ya motherfuckers falan diye. <laughs> Ben bilmiyor muyum yani?
<laughs> Kesinlikle. Bu arada elli altı kişi kaldı. Ee, ve burası Pleasant Valley mi ya?
Çok benziyor.
Abi G yedi.
Çok benziyor. G yedi. Abi G yedideyiz. Bizim ne yapmamız gerekiyor biliyor musun şu an? Direkt kuzeye gitmemiz lazım abi. Haritada işaretlendi çünkü. Direkt e, north yap, ne yap?
Ciddi misin?
Sola doğru git yani bak. Gel ne yap?
Abi aynen.
Gidelim.
Şöyle gideceğiz, tamam. Ya yalnız abi buradan birkaç şey al- almasa mıydık ya?
Heh. Bak çok güzel dedim. Ben de onu diyecektim. En azından bir dakika kalana kadar bence şurayı bir araştıralım. Bir dakika kala gidelim.
Abi bence bak yol üzerindeki yerlere girelim. Oradan neye direkt geçiş yaparız.
Tamam. Yalnız biz şu an çok açığız be.
Abi aynen. Çok fena şu an var ya, çok fena yerler bize ha.
Ay, sende mermi var mı? Silah var mı? Mermi var mı?
Var abi, var var var.
Bence su tabancası var sekiz mermili.
Aynen, bende de su tabancası var ya.
Bize bir pompiş mompiş bir şey lazım.
Evet. Abi bize çok deli pompiş lazım. <laughs> Evet abicim. Şuraya ben gireceğim Mete ya.
Geldim abi. Hemen geliyorum.
Abi bu, bu kadar geldik, gözünü seveyim.
Bence de abi.
Araştırmadan gitmek olmaz. Bakayım abi R on beş.
Şu kapıyı sen açtın değil mi ilk yer?
Aynen aynen abi ben açtım.
Okey geldim. Allah.
Abi hop.
Ben ben.
Ne oluyor lan?
Yanlışlıkla yaptım.
Oğlum ödümü kopardın. <laughs>
Yanlışlıkla yaptım ya. <laughs> Kapıyı açacaktım.
Abi ben otobüs falan buldum. Bu arada bak burada silah var ha. Alabilirsin.
Abi aim, first aid kit var burada da gel.
Oo muhteşem.
Gel onu al.
Harika.
Ben bir tane almıştım, bunu sen al.
Nerede abi? Ha gördüm.
Silah.
Abi şu helmet'ı da alalım.
Silah ne?
Güzel. Ya şimdi bunlar bombalı olanlar falan varmış herhalde ya.
Neyin abi?
Doğru mu? Bu ok oo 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 kaç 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 bir saniye.
Neyi? Aha. Hop hop.
Abi bu oklar var ya.
Aa doğru, arkadaşlar yorumlarda belirtmişler. Abi aman diyeyim.
Bir deneyeceğim ben bunu ya. Bir saniye.
Ama he, o okta bomba var mı ki yani?
Oğlum bunun biz şeylerini almadık mı ya? Dur bakayım ya. İşte onu bilmiyoruz abi.
Bence onu biz craftlıyoruz abi.
Hmm, değil mi?
Öyle olabilir.
Abi ben şöyle silaha geçeyim de hatta otobüs telini alacağım. Mete biz buradan ufaktan yolculuk yapalım abi.
Aynen abi, üç dakikamız kaldı. Gazın atılmasına üç dakika kaldı.
Hadi şuraya da girsek mi gitmeden?
Gir gir. Gir abi gir.
Hop. Oğlum burada var ya millet birbirini deşiyor ya.
Bana da geliyor sesler.
Araba sesi duyuyorum Mete. Abi burada bir şey yok.
Millet millet toparladığını toparladı vallahi gidiyor ha.
Burada bir şey yok. Arkadan gidelim abi. Aynen. Abi şöyle karşıya geçeceğim bak. Çok açıktayız ama. Hop lan oğlum.
Gözüm araba arıyor ya. Gözüm araba arıyor.
Aynen. Evet şöyle bir ilerleyelim. Ee, burada ne var kardeş?
Burası Pleasant Valley değil de sanki farklı bir yer abi. Aynı görünümde ama.
<laughs> Aynen.
Çıkalım bir üst kata. Aha, aha burada birini öldürmüşler.
Çık çık çık.
Şşş.
Oo, oo, bir dakika. Oğlum her an birileri çıkabilir ha.
Hop.
Bir lootla bakayım abi onu.
Abi çanta var. Gauss var.
Gauss'lar, e, al abi Gauss'lar. Oo burada da birini indirmişler lan.
Al bakalım abi. Dışarıda pompiş var.
Kamu tuşu. Oo pompiş buldum abi.
Abi pompiş dışarıda da var. Oraya nereden dönüyoruz acaba? Dur ben de onu alacağım.
Şunu bir göndereceğim abi.
Ha pompiş diyorsun.
Ha pompiş diyorsun. <laughs> Evet abicim. Olaya gireceğiz arkadaşlar hadi.
Oğlum abi burayı nasıl açıyoruz ya? Buranın balkonuna nasıl geçiyoruz?
Abi hiç bilmiyorum. Şöyle bir bak.
Yalnız gidelim gidelim. Gaz gelecek.
Gidelim mi abi? Ben şöyle pompişi aldım. üç mermisi var.
Aynen. Önden yürü abi sen. Ben bir üstümü değiştireceğim. Şöyle.
Sende, sende pompiş mermisi var mı abi?
Hop. Abi bende var gel. Gel gel gel.
Abi gönder gelsin. Hadi kaçalım abi.
Al abi attım yere.
<laughs> Adam yalnız. Neyse abi. Pompiş mermisi mıçıyor diyecek.
Al şunu da attım. Gel gel şunu da aldım. <laughs> Pompiş mermisi mıçıyor.
<laughs> Mıçıyor abi. Nereye mıçacak bu adamlar?
Dur şuraya da bakacağım.
Abi içeride otobüs telen var.
Aynen onu geçtim abi, bende var.
Abi biz gidelim. Biz gidelim bak. O gaz atılır ondan sonra patlarız buralarda.
Hadi hadi aynen doğru diyorsun abi. Aç gözlük yapmayalım boş ver.
Şunu da alayım. Aynen aynen. Yapıştır. Hop. Bu ses ne ya? Ha tamam.
Yalnız abi ne diyorsun tight'ıma?
Bakayım abi.
Bak.
Vay kardeşim benim.
Yo çocuğun ce- <laughs> çocuğun üstünde buldum.
Röntgen style'a. Evet süper olmuş ama. Abi.
Aha gaz. Abi ne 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 ne?
Hop. Tamam. Tamam neye kaçıyorum? Abi. Oo, oo millet sıkıyor abi birbirine.
Devam devam devam.
Kaç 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 kaç. Abi neye kaçalım?
Koş abi.
Oğlum kırk dört kişi kaldı lan.
Lan gazın atılmasını mı beklediniz adi herifler?
Arkadaşlar demişler ki abi işte kaçarak oynamayın hani milleti vurun falan diye. Vuracağız arkadaşlar, sıkıntı yok. Şimdi hani kaçarak değil de daha çok böyle saklanarak ilerlemeye çalışıyoruz.
Yani tabii canım, bir de milletin bir anda ortasına düşüp hiç silah alamayıp yem olmaktansa bu şekilde keşfederek etrafı gözetleyerek oynamak bence daha mantıklı.
Aynen. Aynen arkadaşlar. Gerçi konuşurken de taklaya geldim ama neyse. <laughs> Evet. Meteciğim olayı devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Abi ben arkandayım. Neye gidiyorsun değil mi? Ben neye görüyorum zaten şu an.
Aynen aynen. Tabii tabii. Tabii. Neye gidiyorum?
kırk bir kişi var abi.
Abi son kırk bir kişiye bizim R on beşe ihtiyacımız var ya.
Ya ben otobüsten ve su tabancasıyla geliyorum.
Aynen bende de o var yani. Ekstra olarak bir pompalı var. Başka da bir şey yok.
Abi sen bu oyunda hiç kıs- kısa tuş atama, yani hızlı tuş atama olayını gördün mü? Mesela ben First Aid Kit'i F'ye bastığımda kullanmak istiyorum. Öyle bir olay var mı acaba bunda ya? Ben hiç karşılaşmadım.
Valla no, ben de karşılaşmadım.
Sen karşılaştın mı?
Daha önce yapmadım. Artı bu altta mesela altta da yerleştiremiyoruz. Aslında First Aid Kit'i bizim o altta bir yere yerleştirip hemen oradan hızlı tuşla geçmemiz lazım ya.
Hop.
Ya o büyük bir eksiklik bence.
Kesinlikle. Yani ben onu tık diye kullanmak istiyorum. Çok öldük biz öyle yani. Zamanında, tam zamanda basamadığımız için.
Aynen. Aynen.
Çok öldüğümüz oldu.
Evet, taklitçiler. Olaya devam ediyoruz abi.
Abi ben yavaşla biraz bir şeye bakayım.
Bakın sizin desteğiniz arkamızda abi.
Tamam.
Tamam mı? Sizin desteğiniz arkamızda. Biz bu oyunda bir gün birinci olacağız arkadaşlar.
Olacağız ya. Yedinci olabiliyorsak birinci oluruz.
Aynen.
Yedinci olabiliyorsak birinci oluruz.
Özgürlük.
<laughs>
<laughs> Ya bunu bağıracağım yani bak. Hepsini öldüreyim. Özgürlük diye bağıracağım abi.
Derken kayıt bitecek orada, donacak falan.
Sonra son bir kişi kalmışmış falan.
Zıp.
Oradan kafaya verdim.
Bağırma lan.
<laughs>
Dık.
Abi geliyorsun değil mi sen?
Arkandayım.
Aynen. Gel abiciğim. Hadi bakalım.
Abi alta basarak koş da etrafını gör. Aman diyeyim.
Aynen. Yalnız benim eleman benim eleman şekil oldu Mete.
Sendeki kartal gözlere ihtiyacımız var.
Böyle kamuflaj tişörtler falan.
Ya bir önceki bölüm kadar şekil değil. Bir önceki bölüm bildiğin donatlettik abi.
Değil mi?
Önce tişörtler çıkarıldı, sonra donlar çıkarıldı falan.
<laughs> Kesinlikle abi. Bu arada biz kaça kadar gideceğiz Mete?
Hayat H beşi bir görelim. Bir H beş görelim abi.
H beşi görelim mi abi? Tamam.
Bir H beş görelim.
Yalnız hiç yerleşim birimi falan yok ya.
Abi artık bu gene büyük ihtimal dağda bitecek ya.
Ya muhtemelen dağda bitecek de bizim o zaman R on beşe ihtiyacımız var. Yani bunlarla uzak mesafeyi vuramayız biz Mete.
Evet, yakın mesafeye geldik mi de zaten pek şansımız olmuyor.
Abi bak şu sağda mesela şey var görüyor musun? Abi biz onu lootlayalım bence. Hemen gelmez buraya yani. H altıdayız zaten.
Abi emin misin?
Abi ben orayı lootlayacağım. Bana R on beş lazım. Gözünü seveyim. Böyle pompiş mompiş gidiyoruz ama.
Peki, peki haritadan bir M'ye bas derim gene de.
Abi.
Bir M'ye bas haritayı gör derim.
Abi bakalım. Şimdi H beş, H dört, H beş. H altıda mıyız biz?
Hı hı.
Abi tamam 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 çabuk. Çabuk yetişiriz. Yetişiriz Mete.
Koşuyorum abi.
Abi hatta ben şöyle elime hiçbir şey almayacağım. Daha hızlı koşacağım. Biraz daha hızlı koşuyor Meteciğim. Eline bir şey almadığı zaman.
Koşuyorum ben de.
Yani biraz belki gazdan etkileniriz ama burada belki bir şeyler çıkabilir Meteciğim.
Hadi inşallah içine doğmuştur, içine doğmuş olsun da boş gözüküyor.
Hadi oğlum bak. Hadi, hadi lan. Poh çıktı abi, kaç.
Kapısı bile açıkmış.
Aynen ya. Ulan.
Burayı boşaltmışlar demek ki.
Ya şimdi arkadaşlar yani bir şeyler de lootlamak istiyoruz. O yüzden sıkıntı ya.
Aynen ya, elimiz boş gitmektense.
Abi biraz daha hızlı gidebiliyoruz bak. E, elin boş olsun.
Abi işte benim bir kaybettiğim nokta da bu. Bayan karakter seçmişim ya ben. Ya oluyor ya öyle.
Hı hı.
Değiştiremediğim için bu biraz daha şey, erkeğe göre biraz daha zayıf. Koşma konusunda da şeyde de, çeviklik konusunda da.
Abi kadınlar hep problem değil mi Mete ya?
Abi bayan izleyicilerimiz de var. <laughs> Bence bir sıkıntı yarat.
Evet ya. Yok yani tamam. Ha, doğru ya. Biz aramızda konuşuyoruz arkadaşlar.
<laughs> Can can ama her tabii ki yani
Yani siz takılmayın oraya. Abi ne onlarla ne onlarsız ya.
aynen.
Ya öyle söyleyelim, ben öyle kıvırayım hafiften.
Eyvallah.
<laughs> Evet. Abi şöyle devam edelim.
Abi vallahi tırsıyorum. Yani bir yerden kurşun gelecek ya. Hadi hayırlısı ya.
Abicim H beşteyiz ve güvenli yerdeyiz abi.
Hadi bakalım, dağın tepesindeyiz ama.
Ucu ucuna bir yerdeyiz Mete.
Davaro gibi çıktık dağlara.
Aynen. Şimdi biz H beşe geldik. H dört daha mı güvenli? Tabii ki. H üç, H dört.
Abi burada şimdi senin ileri görüşlülüğünü kullanacağız. Nereye gitsek daha mantıklı olur. Hadi bakalım.
Abi nereye gitsek daha mantıklı olur? H üçe falan inersek daha iyi olur.
Hadi bakalım.
Çünkü millet gelmeden orayı kapmış oluruz Meteciğim.
Var mı bir yerleşim yeri? Ben şöyle bir bakayım.
Abi yerleşim
Aa şey oldu. Bir saniye. Harita yeri değişti.
Tamam.
Biz neredeyiz? H beş. Abi kuzeybatı.
Oo, oğlum. Aynen F dört, F üç, F beş,
Abi şöyle gidiyoruz, gel. N W yapacağız.
S, N W mu? Tamam.
Şu an sıkıntılı yerdeyiz.
Evet. İkimizin de şeyi var ya. Hmm, medkit'i var Allah'tan yani. Belki biraz N W.
Aynen öyle.
Tamam. Evet taklitçiler. <laughs> Abi Battle Royale harbiden bak çok seviyorum. Beni çok geriyor bu oyun. Özellikle bu daire ge- e, küçüldüğü zaman böyle hopluyorum abi ben burada.
Beni de abi ya. Abi ben senden bir de şöyle bir söz istiyorum arkadaşlar için. Çünkü bana çok geliyor.
Evet abi. Tamam.
Ee, hafta içi ya da bu hafta olur, önümüzdeki hafta olur. Hafta içi müsait olduğum bir gün haber veriyorsun abi. Seninle bir de H bir Z biri canlı yayında oynuyoruz.
Hı hı.
Bir de E T S ikide çok konvoy isteniyor canlı yayında. Canlı yayında konvoy yapalım.
Yapalım abicim.
Yapalım. Sen müsait olduğun zamanı belirteceksin.
Yapalım. Kesinlikle.
Ben senin de çok yoğun olduğunu biliyorum.
Tabii tabii. Ee, tabii tabii Meteciğim mutlaka yaparız. Arkadaşlar e, muhtemelen E, muhtemelen değil, kesinlikle Mete'nin Twitch kanalında olur bu canlı yayın, değil mi?
Hı hı.
Yani şeyden galiba düşünmüyorsun hani YouTube üzerinden değil de.
Oradan hem senin kanalının da bir habercisi olur. Yok abi, ben Twitch'ten yapıyorum yayınları. Yani çünkü sistemi orada oturttuğum için e, yani bildiğim bir mecra, o yüzden oradan yaparız.
Ha tamam. Aynen.
Sonra zaten orada senin canlı yayınların yakın zamanda inşallah başlayacaktır. Oranın duyurusunu geçeriz.
Aynen.
Çok güzel olur.
Aynen.
Hem arkadaşların da gönlü olur.
Bu arada beni Skype'tan biri arıyor galiba ya. Aramayın beni. H bir Z birdeyim.
Beni aramayın.
<laughs> Abi.
Abi H dördüz şu an. N W'da gidiyoruz.
Aynen. Abi olaya bir girelim ya. Dur bakalım. Bir saniye abicim.
Abi ben şöyle haritadan bakıyorum hemen. Ee, H dört biraz daha gideceğiz be. Var mı bir şeyimiz? Böyle bakıyorum. Hakikaten karizma olmuş adam yalnız. Taklacı karizma olmuş.
Aynen aynen.
Adam.
Ya benim sistem kilitlendi. Bir saniye <laughs> abi. Sistemi düzeltmeye çalışıyorum. Ya olur mu bu ya?
Abi daha zamanımıza biraz daha var zamanımız, dayanabiliriz.
Tamam. Tamam. Tamam abicim. Hemen şunu bir halledeyim.
Evet, şu an gaz salındı. Az bir yolumuz kaldı.
Şu an salındı mı abi?
Hı hı, az bir yolumuz kaldı zaten ya. Hadi bakalım. Oo. Oh, biri sıkıyor.
Allah Allah, ciddi misin?
Abi ses duydum çok yakında.
Abi hemen geliyorum. Geliyorum Meteciğim. Geldim.
Abi süpersin. Hareket hareket. Abi şöyle geliyoruz.
Abi devam.
Orada değil.
Şimdi kaça gidiyoruz?
N W yapıyoruz abi, sola doğru gel.
N W.
Aha böyle gel.
Tamam. Tamam kardeşim.
Yalnız çok yakından geldi ses. Bilgin olsun.
Ciddi misin? Ciddi misin?
Evet.
Abi bak adamlarda böyle sniper falan varsa sıkabilirler Meteciğim ya.
Abi sıkmak ne kelime ya? Sıkmak ne kelime? Delik tuzluk yaparlar ya.
Oğlum <laughs> yirmi beş kişi kaldı Mete.
Delik deşik suluk yaparlar bizi.
Oğlum bak yine yine olaya giriyoruz bak.
Bak yine koşa koşa gidiyoruz.
Bu arada ben sana bir bakayım. Neredesin abi?
Gel abi. Bakayım ben.
Evet gördüm gördüm.
Gördün mü?
Gel abi gel gel. N W'ye gidiyoruz.
Heh tamam.
Hadi bakalım. Evet taklitçiler olaya giriyoruz.
Koş abi. G dört mü oldu? G dört. Ha, güvenli bölgedeyiz şu an. Rahat ol.
Aynen aynen.
Abi bayağı küçüldü çember yalnız.
Ya yer, yerleşim birimi yok mu abi?
Bayağı bir göster istersen. Bu bölgede yok galiba.
Abi şimdi bak böyle koşarak hiçbir yere varamayız. Gel. Dur orada. Burada strateji yapacağız artık. Bundan sonra strateji. Bir sonraki gaza kadar bir yere pusacağız abi.
Ne yapacağız? Abi tam burada pusalım.
Buraya mı diyorsun?
<laughs> Aynen.
<laughs> Ciddi ciddi bura diyorsun yani.
Aynen, her yeri görüyoruz abi, ne güzel işte.
Tamam abi. O zaman yukarıya sen bak, aşağıya ben bakıyorum.
Aynen. Aslında tepeye mi pussak Mete? Daha çok görürüz her tarafı.
Öyle mi diyorsun?
Gel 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 gel. Gel abi gel. Bak tam buraya pusarsak şu çalılıkların arasına abi. Bakalım bir çevreye.
Ah.
Yok. Abi burası nasıl?
Abi güzel.
Aynen ya. <laughs> Benim adamlar var.
Aa, oh ben de şöyle sırt. Abi gel sırt sırta verelim. Ah. Ne oldu lan?
Abi. Yok yok gel gel gel. Ne oldu? Baga mı girdi?
Yo senden ses gelmiş, tamam. Bir pırt diye ses geldi de.
<laughs> Karakter <laughs> cortladı galiba.
Vallahi pırt diye ses geldi ya. Tamam sen dağ tarafına bakıyorsun.
Abi ben aynen.
Tamam ben de şöyle bakıyorum abi.
Evet şimdi arkadaşlar buraya güzel bir pusu attık.
Buradaki pusu şart çünkü hareket ettik mi açıkta kalıyoruz.
Aynen ya.
En azından gaz salınana kadar, yeni yer işaretlerine kadar burada biraz soluklanalım.
Aynen abi.
G dört. Göle yakın, nehre yakın yerdeyiz.
Hemen şöyle haritaya bir ben de bakayım ya. G dört biraz uç kısımdayız ama ha. G üç tam yani F üç G üç falan.
Abi e, şöyle olacak büyük ihtimal. Bu G şimdi atılacak ya gaz.
Hı hı.
Yan tarafları tamamen kapatacak ve bizim olduğumuz yere doğru. Bence buralarda bitecek oyun. Yukarı çıkmayacak.
Ciddi misin?
Bence buralarda bitecek.
Abi dağın tepesine çıkmasın bak.
Yok bence dağın tepesi... Abi dağın tepesi gaz olacak bak birazdan. Oralar gaz olacak hep.
Hı hı. Hadi bakalım abi.
Aa aşağıda biri var. Geliyor.
Oh.
Vurdu beni. Sıktı beni.
Dur lan lan lan.
Ay can bas. Aa öldüm. Can basamadım işte. Geliyor aşağıda, gördün mü?
Aa taklaya geldim.
Ay on bir. Ah.
Ulan. Ya son anda geldi.
Abi olacak iş değil ya.
Sen oraya bakıyordun aslında Mete.
Abi kalktım zaten. Adamı gördüm kalktım. Adamı gördüm kalktım, sıktı direkt.
Ulan ya.
Abi R on beş varmış ki herifte. Bizde şey vardı. Otobüs delen vardı yani.
Ya ben de pompişle sık, sıkıyormuşum zaten ya.
Yani oradan ne pompiş de vururuz ne.
Ulan. Ya otobüs, otobüs delen de vurmaz orayı ya.
Aynen. Can bassak da alırdı bunlar bize.
İk, ikisinde de R on beş varmış ya.
Çok iyi loot yapmış adiler. Ya bir de hala ya utanmaz arlanmaz herif.
<laughs> Ulan taklaya geldik ya.
Hala bir de cesedimizin üstünde durup lootlamaya çalışıyorsun ya. Ya bitirdiniz lan bizi. Bitirdiniz yani.
Ya abi bak oyunun başından beri sana söyledim ya Mete. Biz R on beş bulamadık.
O iş yaş yani.
Kesinlikle. Biz ilk kili aldık, böyle bir gaza geldik ya. Aha dedik tamam, üçüncülük garanti gibi düşündük.
Aynen.
Yani orada gaza gelmememiz gerekiyormuş abi.
Neyse abi yine on birinci olmak da yani sıkıntı değil abi. Bu Uber mutlulukla güzel olduk.
Kesinlikle.
Evet arkadaşlar, e, bu arada ben yorum kısmında Easter Gamers T V yani Mete'nin kanalını link olarak bırakacağım. Gerçekten çok güzel bir kanalı var. E, hepinize tavsiye ediyorum. Güzel de serileri var.
Teşekkür ederim abi.
E, özellikle takip etmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Çok çok teşekkür ediyorum abi. Aynı şekilde arkadaşlar e, altta bulunan yorumlar kısmına sizlerin de yorum atabildiği yere Selim abinin kanalını Oyunportal YouTube kanalı adı altında bir link paylaşacağım. O linke tıklayarak Selim abinin kanalını ziyaret etmeyi, videolarını e, izlemeyi ve kanalına abone olmayı, yani dostları arasına katılmayı ihmal etmeyin. Şahane bir kanalı vardır. Kendisininki dört yüz bin yolunda da çok güzel bir şekilde ilerliyor. İnşallah o günleri de göreceğiz.
Teş- teşekkür ederim. Teşekkür ederim Meteciğim.
Eyvallah abi.
Evet arkadaşlar, aslında belki bir sonraki bölüm sizlerle birlikte beşli bir grup yapabiliriz. Çok daha iyi olabilir.
Oo, kesinlikle, kesinlikle.
Değil mi Meteciğim? Yani hem çaycı tayfadan hem taklacı tayfadan böyle arkadaşlar gelirlerse, e, bir beşli grup yaparız abi.
Hı hı.
Biz böyle ikimiz birinciliği <laughs> alamayacağız galiba.
Abi yani alırız aslında da o beş kişinin bizi biraz e, işte üçlü beşli giderek biraz kendimizi silah konusunda eğitmemiz lazım.
Alırız. Aynen, aynen, aynen. Artık onda da sizin önerilerinizi dinliyor olacağız arkadaşlar.
Yoksa alırız.
Evet, e, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşça kalın.